Bazen öyle bir umutsuzluğa düşüyor ki insan. Eline dünyaları versen umurunda olmaz. Çünkü kırgındır hayata karşı. Kırgındır insanlara, etrafında olanlara. Kırgındır yaşamak zorunda kaldıklarına. Elinden bir şey gelmemesine kırgındır. Boşa giden çabalarından, hayallerinin sürekli yıkılmasından, hep yanlış anlaşılmaktan yorgundur bazen insan. Bazen de susar insan. Hani dile gelse dertler, dayanamaz yürekler. Öyle bir gün gelir ki dostun bir tebessümü bile yeter aslında. Ama bunu bile çok görürler canı. O yüzden susar. Sadece susar bazen insan. Uzun uzun anlatmaya kalksa anlayan olmaz zaten. Bu yüzden umutsuzluğa çaresizce sarılır bazen insan. Bu yüzden yalnızlığa umutsuzca gömülür gider insan. Bazen de uzaklaşır insan. Sığındığı limanlardan çok uzaklara. Öyle bir dalıp gidiyor ki. Uçsuz bucaksız bu dünyanın ortasında kocaman bir mutsuzlukla tek başına kalıyor bazen insan. Canından bıkmışçasına, ölürcesine, arkasına bakmadan, arkasına bakmadan gitmek istiyor bazen insan. Uzun uzun anlatmak değil, sessizce uzaklaşmak. Hem de her şeyden, herkesten, kendi taşıdığı candan bile sıyrılıp gitmek istiyor bazen insan. Bazen yoruluyor insan. Hem de çok yoruluyor.